Yukarı biri atladı Enes.
Gelsin de öldüreyim.
Ve silah bulamadım.
Kim vurdu mesela? Hmm, Dölü.
Silah yok silah.
Gerizekalı seni. V S S kadar iğrendiğim bir silah daha yok ya.
Allah.
<laughs> O da.
Silah bulamadım. Aha. Burada.
Benim binamdalar.
Oy. Enes, o Hamza orada ne yapıyor?
Öldürdü beni kaçarken.
Bilmiyorum.
Enes'e geliyorum.
Silah bulamadım.
Enes'e geliyorum. İlk Enes'i kurtarırsam Hamza'yı da alırım sonra.
Adam var orada, dikkat et.
Biliyorum. Gelemez ki.
Ben birini düşürdüm birini de.
Pompalı var.
Alt katta herhalde adam.
Dur. Ses yapmazsanız duydu benim sesi muhtemelen.
Bana geldi ha.
Geleceğim de orada adam sesimi duydu şu an. Bak da. Bak da cover almıyorsa ağacı.
Ben direkt o arkadaki merdivenleri lootlayayım. Enes'in vurduğu adam düştü.
Hı, öldü.
Tepedeler mi?
Yo, birini vurdum tepede de. Sonra düşürdü beni.
Nerede?
Kaçtı bir yere. Bilmiyorum, kaçtı bir yere.
Kalk!
<laughs>
Kaldır, kaldırıcı oldum anasını satayım.
Tuttun mu lan?
Hiç kit yok ki, durmadan ölüyorum.
Al yerdekini. Abını da al, abını da al. Abını da al.
Ha, bu beni vurmuştu.
Bu iş böyle oynanır ya. Hamza kurtuldu, sen kurtuldun.
Ha adam.
Hani?
İki kişi geliyorlar.
İşaret.
İşaretlediğim yerde.
İşaret at.
Attım işaretledim.
Sarı da, sarı işaretli, sarı işaretli.
Sarı. Aa gördüm ha burada. Bize bakıyorlar. Ben ya burada hemen bir bandaj basayım.
Ben kaçıyorum.
Buraya bu kadar kişi mi atladı? Sağdan niye kimse atlamadı?
Hamza sen uzaktasın ya.
Hı, hı.
Hiç ses yapma lütfen. Sadece adam burada de. Ses kasıyorum şu an, çok kritik.
Burada.
Alan kötü.
Üstümüzdeler Enes.
Biz çatıda mı?
Çatı değil. Üstümüz. Atladı bir yere şu an. Nerede bilmiyorum.
Aa gördüm ben. Burada. İşaretteki binada size bastı bir tanesi.
Sus, sus, sus.
Size bastı.
Oluyor. Bu bir. Bu iki. Öldüler.
Diğeri şu. Hepsi öldü mü?
İki öldürdüm.
Tamam ikilerdi zaten. Nerede öldürdüm? Bir tanesi buradaydı.
Bana bir de ki, bana bir de ki sen ne yapıyorsun Ömer?
Pompacı oldun Ömer.
Hepten pompacı oldum ben ya. M yirmi dört full. İkinci silah ne bunun? Ace. Bunun ne? Beril. <laughs> Ne güzel yemek ya ben seni.
Bok gibi lootumuz var. Alan çok uzak ya.
Gelin de buraya, burada loot var. Gelin buraya bak, bu ol orta altı x attım buraya. Ben baksana Beril full. Ha burada dört x var, bilmem ne var. Gelin buraya. beş kit, beş şey. Sadece boostum yok, biraz da bombalarım yok. Boost ve bomba lazım bana.
Üçüncü seviye yelek var.
Nerede lan? Enes git onu al sen. Sen eksiksin. Yoksa ben alacağım. Hani aşkım yemiyorum. Doymadın. Tuzsuz ha. Bir tuz getir. Bokunu yiyeyim. Ben araba buluyorum buradan. Benim loot tamam, siz lootlanın. Şimdi ne tarafa gitsem ben? Bu tarafa mı? Burada olma ihtimali daha yüksekti sanki. Kafayı yersin, araba yok.
Buldum. Şunu basayım bir. Bandaj alın bol bol. Bulursanız. Haydi geliyorum arabayla bu arada. altı x tutuyorum hala elimde. Lazımsa vereyim.
Yok yok, bana bir kit lazım sana. Ben o dediğin kitlerden ver bana yeter.
Hayır ama da. Allah seni ne yapmasın arabaya. Neyse ki. Bak ölüyorduk ha. Direkt alt F dört yani. Direkt lobiye dön yani. Git mi vereyim?
Hı.
İki tane atarım. Enes nerede?
Hadi.
Enes loot için ölürüm.
Geliyorum. İçecek içiyorum. Ne lütfen. Geliyorum yola. Geldim oğlum. yirmi iki. Arabayı köy yoluna sokma.
Niye?
Öyle. Eklentiyi koy arabaya, ben alayım.
O altı x bir bana yedi, yedi altmış iki koyun da böyle yirmi yirmi koyabiliyorsanız.
Şimdi
Al. Sen şuradan al.
Ay Hamza. Hah.
Sen şuradan al, gerisini bana bırak.
sana bir otuz bir tane vereyim.
otuz biri Hamza alsın o zaman. O bende kalsın. Yere atmadın değil mi?
Yok yok.
Bu arada bu arada köprünün ucunda var ya,
Yere atmayın da.
Sol.
cehennem var.
Köprünün ucu cehennem aynı.
Hep birimiz düşecek bak köprünün ucunda.
Duydun mu? Loot. Fullleyin kendinizi de. Aslında bir şey basmamak lazım şu an. Ben böyle sağlı sollu gideyim de. Oradan kar doksan sekizle baksa öldük. Aa.
<laughs>
Tepe, direkt tepe.
Bir bandaj.
Ha bu eve gitsene.
Bu araba ne yapıyor?
<laughs> Araba ne yap? Oo, buralar fight'ın harman olduğu yerler.
Direkt garaja sok.
Fark etti ama.
Başka arabadan gidiyor.
Ha burada yedi altmış iki var. Geçi bulursun ya yukarıda da. Başka araba buraya gelecekti. Bir dakika, o nereye durdu? Onu göreyim bir. Ha, o devam ediyor, yürüyor.
Az önceki oyunla aynı şeyim var. Silahlanın.
Ben beril kullanıyorum ya. Bir böyle yatayım da siz bir kontrol edin. Bir yemek yiyeyim ya. altı x hala arabada mı?
Hmm.
Ben galiba altı kullanacağım ya.
Şu drop'u attı. Gidelim mi?
Nereye git attı drop'u?
Arabayla, arabayla hemen üstümüzde ya böyle bak.
İki kişi gidelim. Bir kişi dursun.
Atla arabaya. Sol. İşaretime doğru git. Gördün mü?
Görüyorum görüyorum.
Sağ yap. Nereye gidiyorsun?
Yapacağım. Sakin. Hani nereye iniyor? Arabayı önüne doğru cover. Oğlum M G'yi alayım ben.
Al M G. Devam et.
Hadi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Araba araba araba.
Bindim. Bindim.
Abi çok güzel. Çok iyi oldu. Çok. O berilden kurtuldum.
İşaretimde adam koşuyor.
Sağında. Sağda Ömer.
Mesela.
İşaretimde adam koşuyor.
Adam koşuyor.
Tamam dur. Ha bu eve girelim.
Ve alan geldi. Çıkmamız lazım bir yandan. Ağaçlarla devam edelim.
Arabaya binmeyelim daha da. O, o nerede acaba o olanı? Bize sık.
Solumuzdadır o ya. Hı, gördüm bak. Ha, işaretledim.
Sarı mı?
Hı hı. Üç kişiler. Evet, oldu.
Vurdum.
İyi yaptık da. Sağdan yeriz ha.
Ben koşuyor olsam yere yatmıştım şimdiye kadar. Neyse şehire girelim.
Abi niye kıl payı gidiyor benim mermilerim bu kadar ya?
Şehire girmemiz lazım.
Geçiriz.
Şehire değil de sağdan devam etsek aslında.
Daha iyi. Adam da görürüz muhtemelen.
Hmm.
Dikkat edin işte o işe.
Darda kalmadan
Ama şehirden de kesebiliriz onları, biliyor musun?
Araba.
Öyle tararım ki arabasını.
evler doludur.
Şu önümüzdeki hangar şey. Safe.
Hangar safe ya. Ama boost'um yok ya, çok az.
İki tane atıyorum.
Bir de ağrı kesici can.
Beni korusana şu loot'u loot'u lootluyor.
Tam da adamı ne dedin ha Enes, şey Hamza. Şu an F P S'im düşük gözüküyor oyunda. Bok gibi gözüküyor şu an F P S'im. Var mıymış bir şey?
Yok.
üç x varmış Hamza. Yok muymuş bir şey?
üç x bazen kullanıyorum bazen kullanmıyorum.
üç x bunda bakalım işe yarayacak mı? Bu taraftan geldi ses. İki tane kar sesi. Tak tak.
Bunlar buraya gelecek.
Evet doğru duydun, şu evdeler. Kırmızı ev işaretimdeki. Şu evde de var. Şu evde. Şu.
Aha buradalar adamlar. Çıktılar buradakiler.
Bak. Ha burada.
Üç kişiler buradakiler.
Az şey yaparsa vururum onu. Ulan be.
Abi şehrin arka tarafı hiç safe değil ya.
Yat aşağı. Şu evde.
Vurdum da üç seviye yeleği varmış. Şey kaskı varmış. Kaskına vurdum.
Gördüm, kan revan oldu.
Onlar biliyor şu an bizim burada olduğumuzu ya. Yerimizi belli etmek çok iğrenç bir şey.
Alan geliyor. Şehrin arkası güvenli değil bence.
Oğlum tavam yokmuş lan benim. Bana sıktı bu arada.
Oo, sağımızdan sıktı.
Hayır, hayır Hamza.
Yakından attı. Gördüm adamı aynı yerde.
Hamza canın yok. Canın yok. Can yap Hamza. Düşünce sen bana bir şeyler oluyor bak. Haberin olsun.
Sen duşta seni kaldırırım.
Bak yapma. Senin ol orta oynayışlarını görüyorum. Sen düşünce bana bir şeyler oluyor. Düşmesin takım. Güvenimi kaybediyorum takıma karşı. Düzgün oynayalım. Taktiksel oynayalım. Basmalı değil. Bırak yesinler birbirlerini.
Nereye sıkıyor?
Abi adam niye ölmüyor? Ha buraya sıktım bu arada. Çok güzel yakalamıştım. Önümüzde adam varmış ya.
Şurada. Yine bayıldı.
İşaret.
Oğlum artık adamın kaskı gitti gitti. Adam mitte mitte.
İçeri girin içeri. Abi.
Ömer gösterme, ben de orayı kesiyorum Ömer. Gösterme bakayım.
Çocuğu seni.
Göstermiyor ki, ben buradan ke çok güzel yerden kesiyorum. Çok ince ama.
O bomba geldi buraya.
Bomba kim attı?
Bilmiyorum ki. Yakın var mı acaba bir şey? O taraftasın değil mi? Sağımıza dikkat Hamza.
Burada yok.
Sağımıza.
Yok, burada kimse yok. Aha adamı gördüm.
Çok kalabalık.
Bana sıkmaya çalış.
on dört çok.
Şurada. Bir daha göster oğlum. Hadi. Sen de tabii gördün benim gördüğümü.
Enes buradan ben bakayım mı? Benim spreyim şey ya. Önümde adamlar. Az siktir be.
Nerede adam?
Adamlar buradan çıkacak, haberiniz olsun.
Bak hele şu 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 şeye girmemiz lazım.
Alan geldi.
Come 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 here come here come here come here.
Öldü bunlar. Sağımızda adam var.
Cam basıyorum. Hamza önün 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 abura.
Hemen önümüzde. Gördüm gördüm gördüm. Sağ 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 sağ. Sağ iki. Sağ iki. Helal.
Düşürdüm.
Arabayı patlatmaya çalıştım da olmadı.
Geldi Ömer ya. Yakın yakın. Geldi. Helal Ömer.
Abi kafayı yersin.
Arkan geldi. Arkan geldi. Arkan geldi. Arkan geldi. Enes sende sende geliyor, sana geliyor.
Bekle. Kit basayım, kit basayım, kit basayım.
Ya. Enes sana bakıyor bir tanesi. M G'si var. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Ha siktir git. Siktir git.
Yatın oğluşum aşağı.
Ömer teke teksin. Teke teksin.
Aynen biliyorum biliyorum dur.
Solda.
Yat aşağı.
Helal be.
Yat lan aşağı. Ana kodu.
Çok iyi oynadık çok.